Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarak tatlısı tarifi vermek istiyorum. Aslında şekerpareye benzeyen bir tarif. Sadece şeklini şöyle bir tarakla vereceğiz. Görüntüsü çok güzel oluyor. Şimdi yapımına ilk önce şerbetini yapmakla başlayacağız. Bunun için tencereme 4 su bardağı toz şeker aldım. Su bardağım şu şekil, kulplu bardaklar, 200 milimlik olanlar. İçerisine bir dilim kabuğuyla birlikte limonumu atıyorum. Ve 4 su bardağı suyumu ekliyorum. 4 su bardağı şekere 4 su bardağı su. Şimdi bunu ocağa alıyorum çünkü tatlım pişince bu biraz ılıktan hafif soğuk olmaya yakın olması gerekiyor şerbetimiz. Şimdi şerbetimi ocağa koyuyorum ve net bir şekilde 15 dakika kaynatacağım. Yani saati tutmanızı tavsiye ederim. 15 dakika yeterli oluyor. Şimdi şerbetimi kaynatıyorum. Şimdi hamurumuza gereken malzemeler: 125 gram kadar yumuşak tereyağı, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı Hindistan cevizi, 1 adet yumurta, sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Akını hamurumuza kullanacağız. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozuna ihtiyacımız var. İster sade yapın, isterseniz benim gibi içerisine ceviz koyun. Şöyle iri parçalar halinde çekilmiş ceviz kullanacağım ben. Unu da ne kadar gittiğini size bardak ölçüsü olarak söyleyeceğim. Şimdi ilk etapta tüm sıvı malzemelerimi ve yağımı yoğurma kabıma alıyorum. Yoğurdumu da. Eğer size bu çok gelirse yarı ölçü yapabilirsiniz. Vanilyayı da koydum. Kuru malzemeleri biraz bunları karıştırdıktan sonra ekleyeceğim. Artık yoğurmaya başlayabiliriz. Yağımız oda ısısında olması daha iyi olur. Yoğurması daha kolay olur yani. Kesinlikle eritmeyin. Eritilmiş olmaz. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz ama ben genelde tereyağı kullanmayı tercih ediyorum. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum yani. Ama tercih sizin. Şimdi bu esnada artık kuru malzemelerimi ekleyebilirim. Pudra şekerimi, Hindistan cevizi, irmik, kabartma tozu bir paket. Bunları da biraz bir şöyle karıştırıyorum. Hindistan cevizi sevmiyorsanız katmak mecburiyetinde değilsiniz ama seviyorsanız katmanızı tavsiye ederim. Şimdi artık unumu ölçülü yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Toplamda kaç bardak kullandığımı sizlere söyleyeceğim.
Şimdilik 3 bardak ekledim. Birden çok eklemeyin, yani toparlaması zor olabilir. Yoğurdukça ekleyin. 4. su bardağımı hazırladım ama ilk etapta yarısını koyuyorum. Belki hepsi gitmez. Aslında toplamda artık 3,5 su bardağı yeterli geldi gibi benim hamuruma ama siz kontrollü ekleyin. Ben toplamda 3,5 su bardağı kullandım. Yani 4 su bardağından kalan unum bu kadar. Yarısından daha az yani. Ama siz dediğim gibi kontrollü ekleyin. Artık yapımına geçebiliriz. Şöyle yumuşak, ele yapışmayan bir hamur olması lazım. Ben şöyle şu boy, orta boy yani bir borcam kullanacağım. Şimdi yapımına gelecek olursak, şöyle yeni bir tarak kullanıyorum ben. Böyle büyük dişli kullanırsanız daha güzel görüntü olmuş olur. Ama normal klasik bir tarakla da olur ama yeni olsun, temiz olsun yani. Bunu söylememe gerek yoktu aslında ama yine de hatırlatma olsun. Tarağımızın üzerine elimizde ceviz büyüklüğünde bir parça hamur alıyoruz. Şöyle tarağımızın üzerine uzunlamasına yayıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Ben içerisine dediğim gibi biraz ceviz koyacağım ama siz isterseniz sade de yapabilirsiniz. Ve şöyle bir tarafından kaldırıp ortada birleştiriyorum. Ki maksat cevizimiz içerisinde kalsın. Şu şekilde hazırlamış olduk ve borcama diziyorum artık. İki ucu ortada birleştiriyoruz. Tüm hamurum bitene kadar yapıyorum artık bunu. Ama tabii isterseniz bu hamurla normal şekerpare şekli de verebilirsiniz. Tüm hamurumu bu şekilde hazırladım. Fazladan 6 tane çıktı. Onları da ayrı bir tepsiye koydum. Çünkü sıkıştırmak istemedim. Hafif kabaracaklar pişerken. Şu boş delik kısımlarına ben badem yerleştireceğim. Ama isterseniz boş bırakabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Görüntüsü daha da güzel olması için.
Fırınımı da 180 dereceye ısıttım. Şimdi bunun üzerine artık ayırdığım yumurta sarısını sürüyorum. Ve ısıttığım 180 derece fırına alt üst ayarda kızarana kadar pişireceğim. Şerbetimi de kapattım altını artık. Tatlım pişesiye hafif soğuyacak. Artık 180 derece ısıttığım fırına veriyorum. Alt üstü kızarana kadar. Tatlımız pişti. Çok güzel bir şekilde kızardı. Fırından yeni çıktı. Şimdi ılık olan şerbetimi döküyorum üzerine. Şimdi bu şekilde en az 2 saat bekleteceğim. Şerbetini güzelce çeksin. Daha sonra süsleyip servis edebiliriz. Şimdi 2 saat dinlenmeye alıyorum artık. Tatlım şerbetini çekti. Bir güzel dinlendi ve son hali bu şekilde, gördüğünüz gibi şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Şimdi bir tanesini size dilimleyip göstermek istiyorum. Çok nefis. Şerbeti de tam kıvamında oluyor. Çok sulu olunca da çok güzel olmuyor bence. Bu şekilde tam kıvamında olmuş oluyor. Umarım anlaşılıyordur videoda. Çok kolay bir tatlı. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bugün bu şekilde yapmayı tercih ettim. Garanti tutan bir tariftir yani. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Ve bugünlük benden bu kadar diyorum. Bir dahaki videoda, bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.